Konuşmalarımızda kelimeleri anlamlarına uygun kullanalım.
Bir kişinin anlamını bildiği, konuşurken ve yazarken kullandığı kelimelerin hepsi o kişinin kelime hazinesini oluşturur. Zengin bir kelime hazinesine sahip olmak, kendimizi ifade etmemizi ve düşündüklerimizi aktarmamızı kolaylaştırır. Sadece çok kelime bilmek yeterli değildir. Kelimelerin anlamını iyi kavramalı, kelimeleri yerinde ve anlamına uygun kullanmalıyız.
Dikkatle izleyelim.
Mert, ne oldu?
Abla, topum çatladı.
Hangi topun?
Beyaz futbol topum vardı ya, o.
<laughs> Futbol topun mu çatladı?
Evet, neden gülüyorsun?
Özür dilerim Mert ama top çatlamaz ki.
Çatladı işte. Çivi batınca çatladı.
Çatlamamış, patlamış. Topun patladı demeliydin.
İzlediğimiz animasyonda Mert konuşmasında çatladı kelimesini anlamına uygun kullanmadı. Kelimeyi anlamına uygun kullanmadığı için cümlesi anlamsız oldu.
Konuşma sırasında zihnimizde tasarladıklarımızı kelimeler ve bu kelimelerden oluşturduğumuz cümleler aracılığıyla dinleyenlere aktarırız. Kelimeleri anlamına uygun kullanmazsak kendimizi, duygularımızı ve düşüncelerimizi yeterince ve doğru ifade edemeyiz. Çünkü cümlelerimiz anlamsız bir kelimeler dizisi haline geleceği için bizi dinleyenler söylediklerimizi anlayamaz.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.